Selçuk yakınlarında Ashab-ı Kehf mağarası
Selçuk yakınında Ashab-ı Keyf mağarası.
Tarsus ya da
Çoğunlukla Tarsus'ta ya da Afşin'de olduğu kabul edilir.
Tabii bu Müslümanlar için.
Tabii bu Müslümanlar için geçerli.
Hristiyan dünyası
Hristiyan dünyası Efes'teki bu yeri benimsemiştir. Birçok Hristiyan hacı olmak için burayı ziyaret eder. Kaynaklar farklı anlatsa da milattan sonra iki yüz elli yıllarında İmparator Dekyanus zamanında yaşayan yedi genç. Hristiyan dünyası bunlara Malta, Malkinus, Martinianus, Dionysianus, Yohannes, Separipion ve Konstantin diye isimlendirir. Müslümanlar ise Debernuş, Mesliha, Kafeşteyanuş, Sazinuş, Meksilina, Mernuş, Yermliha ve köpekleri Kıtmir'dir.